Borçlu yaşamaktan Allah'a sığınan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabından borç yükü altında ezilenlere ise Allah'a dayanmalarını, onun yardımına sığınmalarını öğütlemiştir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yakasını bırakmayan borçlar yüzünden sıkıntı yaşayan ensardan Ebu Ümame'ye sana bir söz öğreteyim mi? Onu söylediğin zaman Allah kederlerini giderir ve borcunu ödeme imkanı sağlar buyurmuştur. Sabah ve akşam şu cümlelerle Allah'a sığınmasını tavsiye etmiştir. Allah'ım, gam ve kederden sana sığınırım. Çaresizlik ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Ağır borç altında kalmaktan ve güç sahibi olan kişilerin zulmüne uğramaktan sana sığınırım. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Ümame Peygamberimizin öğrettiği bu cümlelerle Allah'a sığındıktan sonra hem kederinden kurtulduğunu hem de kısa sürede borcunu ödeme fırsatı bulduğunu söylemektedir. Kıymetli kardeşlerim, buradan anlıyoruz ki Allahu Teala darda kalan ve kendisine yönelerek yardım dileyen kullarının imdadına yetişir. Kulunu içerisinde bulunduğu müşkül durumdan kurtarır ve selamete çıkarır kıymetli kardeşlerim. Borç almak insanın üzerine ağır bir sorumluluk yüklemektedir. Borçlu kimse üzerinde bu kul hakkını ödeyinceye kadar doğruluk ve dürüstlük noktasında aziz kardeşlerim diğer insanlardan daha büyük bir imtihana tabi tutulmaktadır. İnsan gerekmedikçe borçlanmamalı. Borçlandığında ise borcuna sadık kalmalıdır. Borç yükü altında olan mümin Allah'tan daima yardım dilemeli. Kendisini borcunu ödemeye muvaffak kılması için ona dua etmelidir kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz borçlara maddi ve manevi destek olmuş, yardımını onlardan hiçbir zaman kıymetli kardeşlerim esirgememiştir. Biz de böyle olmalıyız.